Biraz ceviz kırdım, attım. Kuşlara yem attım. Hala orada. Svensk. Bu da öyle. Dün ise biraz takıntı yaptık bu komşuya. Ne yapsam acaba? Koyduğum yerden çıkarayım mı böyle tam burada dursun. Onlar taşındıktan sonra bu panjurlar açmıyor. Tadilat yaptılar çünkü. Bütün parçalar oraya. Umarım bu ifadeler uçan maymunluklarını keser. Hiç umurumda değil isterse bakan olsun. İsterse müdür olsun. Amir olsun. Kesecek. Çayımıza başlayabiliriz. Oo, meğersem ağacın tepesindeymiş. Tekrar. Görmedim seni be. Görünmezlik kapı ebi be. Aferin kızım öyle yap. Aferin kızım öyle yap. Bunun ismini Kadriye Orhun'un kızı koydum. Bu bahçenin sahibi. Oraya kurulacak. O orada beni çıkarır kapıya gaza getirir be. Biraz su verelim, susamıştır. Su verince kaçtı komşu. Su sevmiyor, kuduz olabilir. Ben de burada pusuda bekliyordum. Ağacın tepesinde pusudaymış. Kuşları tekrar güvercin ortaya çıktı. Güvercin. Ne oldu senin kafesin nerede? Posta güvercini.
Ne diyorduk? Kuşları sadece Allah havada tutar ayeti var. Onların seri katili kediler sünnet. Peygamberimiz beklemiş, Allah ona haber vermemiş. Gözleri de görmüyormuş ki bunlar kuşları avlıyor. Sürekli. Her gün, her gün, her gün. Ve yemeden sadece öldürmek için. Burada gördüğümüz gibi milletin penceresinin dışına koymak için. Sinek üretmek için. Onu görmemiş yersen. Sünnet. <laughs> Evet, buna kanan aptallar da var yani. Suçlamıyorum. Çok sevimliler be. Bebek sesi falan çıkarıyor, aynı şey gibi. Guguk kuşu yavrusu gibi. Senin yuvana guguk kuşu yavrusu bıraktı mı? Yavrun zannettin değil mi? Bu ülkenin de guguk kuşu yavrusu Deccal ve kurt köpekli fırlama. Tekrar. Bugün fırına uğramamış. Parktan geliyor veya hastanenin içinden. Orada taraftarı var. Doktor. Operatör doktor. Sahte diplomayla. Bir yudum ertesi bunlar oluyor. Burnumu uzatır uzatmaz Orhan Seyfi Orhon şiiri. Ve şu aşağıda gördüğümüz pislik de onun eseridir. Burada sıçtırdı. Peşinden koşturdum niye kaldırmıyorsun diye. İlk geldiği gün ben bahçede temizlik yaparken gözüme sokarcasına karşımda bu şeytan.
Ve bu parkta, oyun parkında çocukların ve doğum hastanesinin içinde barınabiliyor. En müthişi bunlar o kadar o kadar binlerce kayıtlarıma rağmen penceresinin dibine kadar bok dolu leğenle açığa çıkıp diğerinin tüm ailenin etrafı boydan boya kedi otu ormanı, onların ölümüne neden olanlar için hala devam edebiliyor. Bunlar da kedileriyle hala devam edebiliyor be. Nereye bağlı bunlar be? Bu metafizikçileri MİT mi kullanıyor? Allah'tan bulacaksın o zaman. Bence Siyonistler kullanıyor. Daire daire, parsel parsel ele geçirmek için bu ülkeyi. Ancak mantık onu söylüyor. Ve MİT, emniyet ne varsa bunlarla başa çıkamıyor. Çünkü onların askerlerine dayatmıştırlar birer tane harlot. Belki bir harlotun onlarca. Hepsiyle nişanlı. Aşık etmeyi çok iyi bilirler bunlar. Büyülerle, tiyatrolarla, oryantal caz köpek danslarıyla çok iyi bilir bunlar. Saçtıkları gazlardan, kokulardan haberdarım ben. Bazısı böyle tahrik eder. Bazısında ise kuş uçmaz. Kalkmaz, pardon. Bu güvercin ise dün damladı. Bugün de birkaç sabah göreceğiz bunu da. Bunun da sahibi vardır. Kesinlikle. Yoksa burası güvercin kaynar.
Evet, çayım bitti. Böyle yaslandım, bahçeye bakmadım. Kuşlar da gelmiyor. Tek bu gelmiş. Seni avlayacaktır. Söylemiş olayım. Zaten kurban olarak gönderirler. Kapatıyorum. Hayırlı sabahlar. Daha biraz yem var, atayım biraz daha.